İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel sürpriz paylaşımlarla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel karelerini size için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle.